Yani e, video çekiyoruz. Evet. Roblox. Aa, burada zıplamak yok diyor. Ben bal gibi zıplayayım. Alo Bruno. Burada zıplamak yok. No. No Enes. Vallahi zıplamak yok. Zıplama tuşunda yok. Parkur. Arkadaşlar zor gibi. Dur. Arkadaşlar şu anda. Oh. Nefe. Ah! Abi arkadaşlar zıplama olmadığını ben hiçbir şey yapamıyorum. Aga be. Abi, abi, abi. Ama oyun çok güzel arkadaşlar. Çok iyi. Hayır, tamam, ben aldım. Ben şimdi kendi şekilde oynuyorum. Altı sayı kalıyor yapıyor. Kullanıyor. Yüklenmedi bir türlü diyecektim ki. Duş benimle. Duş benimle. Ana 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 aga ana ana aga Arkadaşlar bugün dünyanın en kısa videosu. Efendim. Video çekiyor. No aki doku doku da dat. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Dünyanın en kısa videosunu demiştim. İki dakika oldu. Ve görüşürüz.